Mesela bu kutlu doğum haftası diyorlar değil mi? Birileri kafasından mübarek günler uyduruyorlar. Milleti toplayacağız da cemaate adam kazanacağız diye kafalarından din uyduruyorlar. Ne o? İşte peygamber doğmuş, o günü kutluyoruz. E arkadaş, o kadar sahabe kutlamış mı? O kadar tabi'in kutlamış mı? O kadar etba' tabi'in, onlardan dini öğrenen bin dört yüz senedir kitap yazan fakihler, alimler onlar kutlamış mı? Hiçbirinin akledemediğini aklettin. Milyonlarca adam gelmiş, hiçbiri anlamamış, akledememiş, böyle bir hayır var terk etmişler. Sen zavallı anlamışsın. Şeriatın cahili, aklına, hevasına göre Allah'a kulluk etmeye kalkan sen, Allah'ı dinine bir ihdasta, bir ziyadede bulunmuşsun. Ne yapıyorlar? Kutlu doğum haftası diyorlar, törenler düzenliyorlar. O törende de ne yapıyorlar? Temyiz yaşına ulaşmış kız çocuklarını çıkartıp şarkılar, ilahiler söylettiriyorlar. Tabi çalgı aletleri bir yandan, eğlence merkezi gibi. Herkes kendinden geçmiş böyle bir güzel. Yani millet diskoya gidiyor, biz gidemiyoruz, biz de farklı bir versiyonunu yapalım onun. Bize biraz müzik lazım. He? Allah bize müzikle ibadet mi emretti? Bir de onu ibadet zannediyorlar ha. Oo, bugün Allah'a razı ettik, toplandık, peygamberi andık ha. Milyonlar geldi. İstersen milyar gelsin, ne olur ki? Milyarı sen bidata, günaha toplamışsın. Fıska, cehalete toplamışsın. Eski müşriklerin yaptığı gibi. Onlar da ibadetin şeklini ve keyfiyetini neyle belirlediler? Kafalarından, hevalarından, şeriata bir dayanakları olmadan belirlediler. Bugün mesela sofilerin zikir meclisleri var, değil mi? Özellikle tabi her sofi meclisi aynı değil. Kadiriler var, Nakşiler var, her birinin farklı kolları var, her birinin kendine has ayrı zikir çeşitleri var. Burada genelleme yapmamız doğru olmaz. En son bir tane kefere geberdi zaten. Nazım Kıbrisi denen bir zındık vardı. Allah elhamdülillah aldı canını. Şimdi azap melekleri bakıyorlar icabına. O zındık kadın erkek karıştırıp camide Kıbrıs'ta defle beraber oynatıyordu milleti. İbadet diyordular ona. Şimdi Allah böyle bir şey emretti mi? Resulullah emretti mi? Onların o yaptığını önceki müşrikler de yaptılar. Akıllarından, hevalarından delil olmadan ne ihdas ettiler? Delil olmadan ibadet ihdas ettiler. Kafalarından çıkardılar. Allah emretmedi ki. Çünkü Nebi sallallahu aleyhi ve sellem zaten haber vermişti bu kavimlerin gelişini. Dedi ki hayrun nasi karni. İnsanların en hayırlıları benim asrımdaki sahabeler. Sümmellezine yelunahum, sümmellezine yelunahum. Sonra onlardan sonra gelenler, sonra onlardan sonra gelenler.
Onlardan sonra öyle bir kavim gelir ki yef'alûne mâ lâ yu'merûn ve yekulûne mâ lâ ya'melûn. Onlar emrolunmadıklarını yaparlar, yapmadıklarını da konuşurlar. Adamın üzerine vazife olmayan, Allah'ın emretmediği şeyleri ortaya çıkartıyor. Zannediyor ki ondan Allah'a yaklaşacak. Başka? Kandil günleri. İslam'da Kadir Gecesi'nin dışında mübarek bir gün yok. Tekrar tekrar söylüyoruz. Her defasında söylüyoruz. Uydurdukları kandil günlerinde de ne zannediyorlar? Allah'a yaklaşacaklar zannediyorlar. Peki ne yapıyorlar kandil günleri? Soruyorum. Camiye toplanıyorlar. Dört tane de adamdan da koro kurmuşlar. Devlet de bunlara maaş bağlamış. Bir de Allah ses vermiş bunlara. Sesi de piyasaya çıkartıyorlar. Mikrofonlar, tabii güzel de ses sistemleri. Güzel akustiği olan camiler, güzel mimariler. İçinde başlıyorlar ses gösterisine. Yani bir tek def eksik. Bazıları onu da koyuyorlar. Neymiş? Kandil gecesi mevlid okuyorlarmış. Yani onu ibadet zannediyorlar. Onu Allah'a yaklaşmak zannediyorlar. Onu Allah ve peygamberi emretti zannediyorlar. Ne sahabe, ne tabi'in, ne etba tabi'in amel etmediler. Bu cahiliye ehlinin her dönemden neydir kardeşlerim? Her dönemden ortak vasfıdır. Onlar Allah'ın izin vermediği şeyleri ne yapmışlardır? İhdas etmişlerdir.
أمتي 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 أمتي.